En büyük başkan bizim başkan.
Helal hoş olsun sizlere. Ne güzel şeyler bunlar ya.
Evet Sayın Başkanım.
Bunlar benim torunlarım, canlarım, güzellerim benim. Canım benim. Çak şöyle, çak, çak. Merhaba gençler. Ne haber yavrum? İyisiniz? Dersler iyi mi dersler?
İyi yok iyi hocam. Vallahi çok iyi. Çok iyi başkanım.
Takdir çıkar.
Ben ben
Nereden biliyorsunuz ya?
Hesapladık. Hesapladık başkanım.
Yavrularımız, öncelikle bir eğitim, öğretim yılının daha yarısına yaklaştık. Ne zamana tatilimiz?
Haftaya.
Peki ne yapacağız tatilde?
Haftaya Cuma.
Kayak falan düşünmüyor musunuz? Kaç kişi düşünüyor bir görelim. Hepsi düşünüyor maşallah maşallah. Bunlara bir Erciyes e, seyahati ayarlayalım. Orada güzel bir sucuk ekmek ikram edelim inşallah.
Bulacaksın. Bak, doğanın cömertliğiyle dile gel.
Sizin gibi pırıl pırıl gençler görünce içimiz aydınlanıyor. Geleceğe ümitle bakıyoruz. E, hizmet etmeye çalışan, sizlere layık olmaya çalışan e, büyükleriniziz. Bu anlayış içerisinde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz sizlerin bizlere verdiği yetkiyi, fırsatı sizler adına kullanıyoruz. Sizlerin de okulunuzu, eğitim ortamınızı severek çalışıyor olmanız ve kendinizi yetiştirmeniz aynı şekilde verimliliğe sebep olur. Yavrularım, dünya yarışıyor, insanlık yarışıyor, ülkeler yarışıyor, aileler yarışıyor. Ama kıskanarak değil, dediğim gibi bu yarışta ben de varım diyerek olanakları, imkanları iyi değerlendirerek yol almanız gerekir diye düşünüyorum. Kayseri beş tane üniversitesi olan bir şehir. Geçmişte alimler şehri diye bilinirdi. Veliler şehri diye tanımlanırdı. Genç, dinamik bir nüfusa sahip olan bu güzel şehri sizlere daha güzel bir gelecek hazırlamak için bizim de ekibimizle birlikte çaba göstermemiz gerekir. Vicdanımızın sesini duyarak, Mevla'nın denetimini unutmayarak, kamuya ve halkımıza vereceğimiz sorumluluk anlayışı içerisinde, gönüllerde yer etme gayreti içerisinde çalışmak, çalışmak, çalışmakla e, olur diye düşünüyorum. Çalıştırmamız lazım. Her şey burada efendim L G S'ye hazırlanmaktan ibaret değil. G S'imizden ilham alarak hangi büyüğümüz, hemşerimiz destek olalım, hangi şehire hangi eseri yapmış.
Çok önemli bir konu sizlerle buluşturmak istedik ve kendileri davetimizi kırmadılar. Kendilerine zahmet edip geldikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Başkanımızı anlatmaya gerek yok ama ben iki bin yılından beri kadrolu olarak Kayseri'de okul müdürlüğü yapıyorum. Birçok okulda görev yaptım. Bütün okullarımızda, bütün okullarımızda çok kıymetli başkanımız her zaman eli üzerimizde oldu. Ne zaman ki bir ihtiyacımız oldu, ne zaman ki işimiz düştü okulumuzla alakalı, emin olun çok çok fazlasıyla bize yardımcı oldu. Ben bu yüzden kendilerine her zaman yanımızda olduğu için de çok teşekkür ediyorum. Kendisi şehrimiz için gerçekten çok büyük bir değer, çok büyük bir kıymet, hizmetleriyle hepimizi memnun eden, hepimizin gönlünü alan, gönlünü yapan bir başkanımız. Kendisine bütün okulum adına, hatta Kayseri adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Nezaketinize teşekkür ediyoruz. Sizler adına alıyoruz bunu. Ha?
El salla.
El salla diyor, el salla.